Kanal Alfa'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün evde kendi imkanlarımızla full body antrenmanı yapacağız arkadaşlar. Antrenmanın temel amacı salondaki yaptığımız egzersizleri ev tipine uyarlayarak maksimum verimi alabilmek. Günlük hayatta kullandığımız süpürge, çantamız, su bidonlarını arkadaşlar salondaki bar, plaka, dumbbell gibi kullanıp vücudumuzu maksimum seviyede zorladık. Bütün kas gruplarınız için ikişer tane egzersiz seçtik. Siz bu egzersizler içerisinden kendi istediklerinizi alıp bütün kas gruplarınız çalışacak şekilde bir full body antrenmanı uygulayabilirsiniz. Egzersizleri benimle birlikte yapabilirsiniz. Ben yaparken göstererek ve açıklayarak yapıyorum. Lafı çok fazla uzatmayalım. Kanal Alpha ile haydi spora. Antrenmanımıza bacak egzersiziyle başlıyoruz. İlk hareketimiz goblet squat. Bu hareketi salonda kettlebell veya dumbbell ile yapıyoruz. Bugün evde beş litrelik su bidonu ile yapacağız. Ha, su bidonunu aldık. Avucumuzun içine oturduk. Vücudumuza yakın tutuyoruz. Hafif karnı sıktık. Ayaklarımız omuz genişliğinde. İn aşağı ve kalk. Bir. Kontrollü in ve kalk. Hop. Kontrollü in ve kalk. Ağırlığı vücudumuzdan uzaklaştırmıyoruz. dört. beş. on iki tekrar istiyorum. altı. Hop, yan açıdan dizlerinizi kontrol ediyorsunuz. İn. bir. Kontrollü in ve kalk. iki. Kontrollü in. üç. Kontrollü in. dört. Hop. beş. Hop. altı. İkinci bacak hareketimiz Bulgarian Split Squat. Burada herhangi bir sandalye ya da ayağımızı koyabileceğimiz bir yükselti yeterli. Ayağımızı sandalyeye koyduk. Dik bir şekilde duruyorsunuz. Aş, arkadaki dizi yere yaklaştır ve kalk. Kontrollü bir şekilde in ve kalk. iki üç. Kontrollü in. dört. Kontrollü bir şekilde in. beş. Kontrollü in. Yukarıda nefes. İn. Son iki, on on yapalım. Kontrollü in ve kalk. Burada şuna dikkat ediyorsunuz. Diziniz ayak parmak ucunu çok fazla geçmeyecek. Arkaya koyduğumuz ayağı direkt yere doğru yaklaştırıp üst adalemiz esnetir pozisyonda bu bacak çalışıyor. İn, kontrollü. İn ve kalk. iki üç. Açımızı kontrol ettik. dört. Şimdi yaklaştıralım. beş. altı. Kontrol et. yedi. sekiz. Dizi sabit tutmaya çalış. dokuz. on. Nefesimizi kontrol ettik. Ya bu hareketi ya ilk hareketi seçiyorsunuz arkadaşlar. Hep iki seçeneğimiz var. Birini, birini seçtiniz. Şimdi sırt egzersizlerine geçiyoruz. Bacak hareketlerini bitirdik. Şimdi sırt egzersizlerine geçiyoruz. İlk sırt egzersizimiz salonda yaptığımız barbell row'u evde uyarladık. Hop, bir süpürge sopası, iki tane su bidonu kontrollü bir şekilde tuttuk. Avucumuzun içinde kalktık. Hafif karnı sıkıyoruz. Sal aşağı. Çek ve kürek kemiklerini sık. Bir, iki, üç, dört, beş. Kürek kemiklerini sık. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hop, bir de yan açı yapalım. Karnı sıktın. Doğru forma al. Çek ve kürek kemiklerini sık. Bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar gerçekten salonda yaptığınız barbell row aynı etkisini alıyorsunuz. Sadece ağırlıkları ayarlamak zor. Bir de şöyle bir şey var. Su bidonları dengede tutmak aslında daha çok adalelerinizi çalıştırıyor. Bir nevi daha etkili bir hareket gibi düşünebiliriz. İkinci sırt hareketimizde arkadaşlar salonda yaptığımız dumbbell row'u bu sefer sopayı çıkardık, sadece su bidonlarını kullanıyoruz. Hafif karnı sıktınız. Dik dur, çek ve kürek kemiklerini sık. iki, üç, dört. Kürek kemiklerini sık. beş, altı, yedi, sekiz. Hop, yan açıya geçiyoruz. Yine pozisyonunu aldınız. Hop, karnı sıktık. Şimdi çekerken hafif geriye doğru ve dirsekler vücuttan ayrılmıyor. Bir. Dirseklerinizi vücudunuzdan ayırmayın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hu. Arkadaşlar iki bacak hareketi gösterdik. İki tane sırt egzersizi gösterdik. Dediğim gibi her ikisinden birer tane seçiyorsunuz. Şimdi göğüs egzersizleri, göğüs egzersizleri yapacağız. İlk hareketimiz şınav, ama bu şınavı daha etkili hale getirmek için iki tane sandalye arasında yapacağım. Çünkü daha derine inmek istiyorum. Hafif karnı sıktınız, ellerinizi eşit tuttunuz. Aşağı doğru in ve yukarı in. Bir, iki. Aşağı in. Üç. Yukarıda göğüs sık. Dört. Kontrollü olun. Beş. İterken nefes. Altı. Yedi. Sekiz. On. On bir. Arkadaşlar bu hareketi yaparken de gövdenizi dik tutmaya çalışıyorsunuz. Düz durmaya çalışın. İki açıdan da çektik zaten. Şimdi ikinci göğüs hareketimize geçiyoruz. İkinci göğüs hareketimiz ise salonda yaptığımız dumbbell fly ve dar press yapacağız. Burada dumbbell'lar yerine yine su şişelerini kullanacağım. Dumbbell gibi. Aldım iki su şişesini. Yukarıda tutuyorum. Karnımı sıktım. Avucumun içine iyice oturttum. Aç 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 aç. Göğüsü esnet. Kapat. İn aşağı. Pres. Aç aç aç. Kapat. Aşağı in. Ve it. Aç. Kapat. Aşağı in. İt. Üç. on tekrar yeterli. Aç, fly yap. Esnet. Tekrar in. Gerçekten faydalı arkadaşlar. Yükü göğsünüzde hissedebiliyorsunuz. dört. Esnet. Kapat. beş. Esnet. Kapat. yedi. Aç. Hop. Kapat. Hop. Son dört yapalım. Esnet. Kontrol in. Dar press. Aç. Ve kapat. Son üç. Göğsünüzde gerçekten yük hissedeceksiniz. Son istiyorum. Kontrol in. Yukarı. Aç. Kapat. Arkadaşlar, ikinci göğüs hareketimiz de bitti. Şimdi omuz egzersizlerine geçeceğiz. Yine iki tane omuz egzersizi göstereceğim. İlk omuz hareketimiz arkadaşlar, salonda yaptığımız barla military press hareketini yine uyarladık. Yine sopamızı bar gibi, su bidonlarımızı da plaka gibi kullanacağız. Aldık, ellerimize eşit tuttuk. Şöyle kontrollü olun. Su bidonlarını düşürmeyin, dikkatli olun. Ya da bağlayabilirsiniz. Şu an ben bağlamayacağım. Aldım, tuttum. Hafif karnı sık. Yukarı çık. Kontrollü bir şekilde in. Tekrar.
Kontrollü. iki. Kontrollü. üç. dört. Kontrollü. beş. altı. yedi. Karnı sıkıyorsunuz arkadaşlar. sekiz. Kontrollü. Döndük. Yandan karnı sıkın. Belinize yük binmesin. bir. iki. üç. Omuzlar gerçekten çalışıyor. dört. beş. Son. sekiz. Kontrol şekilde bıraktık. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ağırlıkların dengesi yok. Yani bağlamadan yaparsanız su bidonları oynadığı için belki de normal military press'ten daha çok denge sağlamaya çalışıyorsunuz. Ve omuzlarınıza gerçekten daha fazla yük biniyor. Bunu kesinlikle deneyin. Dediğim gibi bir iple bağlayıp kendinize garanti alabilirsiniz. Şimdi ikinci omuz hareketimizdeyiz. Salonda yaptığımız dumbbell, lateral ve front raises'i su şişeleriyle yapacağız. Kontrollü bir şekilde yine birleşik bir egzersiz. Yana kaldır, kontrollü in, öne kaldır. Bir, iki, iki, üç, üç, dört. Omuzlarda yük oluyor gerçekten. Dört. Kontrollü yavaş indirmeye çalış. Beş, beş, altı. Su bidonunu kontrol etmek daha zor. Altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz. Arkadaşlar eğer iki taraflı bidonla yapmak daha zor ise tek taraflı da şu şekilde yana kaldır, indir, öne kaldır. Bir, iki. Omuz gerçekten çalışıyor. Üç, dört. Vay be. Beyler cidden bu yaptığım iki omuz hareketinde maksimum hissettim. Dediğim gibi deneyin ve sonuçlarınızı yazın. Şimdi biceps egzersizlerine geçiyoruz. Biceps egzersizinde yine sopaya ağırlık bağlayacağız. Ama biceps'te çok yukarı aşağı yaptığımız için daha çok denge kaybolur diye çantanın içine ağırlık koyuyoruz. İstediğiniz kadar ağırlık koyabilirsiniz. Hop. Sopayı bu sefer çantaya geçiriyoruz.
Şimdi Şimdi ellerinizi eşit bir şekilde tutuyorsunuz. Beyler, barbell curl tertemiz oldu. Çek sık bisepsi. Yavaş bırak. Tekrar. Sadece çantaya dikkat edin. üç dört beş. Biceps gayet iyi çalışıyor. altı. Hiçbir farkı yok. yedi. Kilonuzu ayarladıktan sonra sekiz dokuz on. Bir de yan açıdan. Dik durun. Bar burada. bir iki. Dizleri biraz daha kırıp üç. Çantaya göre şekil alabilirsiniz. dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Huh. Gerçekten barbell curl'den hiçbir farkı yok arkadaşlar. Şimdi dinlendim. İkinci biceps hareketimi göstereceğim size. Nefesleniyoruz. İkinci biceps hareketimizde ise bir havludan ve duvardan yardım alıyoruz arkadaşlar. Koronada çok yaptım bu egzersizi. Çok seviyorum. Ayağımız direnç. İstediğiniz kadar direnç verebiliriz arkadaşlar. Hop. Sık. Direnç uygula ve çek. Bir. Kontrollü bir şekilde tutmaya çalış direnci. Tekrar çek. İki. Üç. Bas. Duvara yaslan. Dört. Dengeyi sağlamak için. Beş. Kontrollü bırak. On. Kontrollü bırak. Yedi. Sekiz. Biceps gerçekten çalışıyor. Dokuz. İstediğin kadar direnç uygulayabilirsin. On. Kontrollü taşı. On iki. Wow. Arkadaşlar bu harekette dediğim gibi bacağınızla istediğiniz kadar direnç uygulayın. Sonra çekin. Hatta bacağınızla basıp kollarınızla tutmaya çalışın. Bisepsleriniz gerçekten iyi çalışacak. Şimdi triceps egzersizlerine geçiyoruz. İlk triceps egzersizimizde salonda yaptığımız dumbbell kickback egzersizini su bidonlarıyla yapacağım. Avucumun içinde tuttum. Yine hafif öne eğildim. Dirsekler yukarıda doksan derecede. Geriye doğru arka kolları sık. Yavaşça bırak tekrar. iki üç. Kontrollü bırakmaya çalış. Zaten kontrollü indirirken trisepsler çok çalışıyor. beş. Sık arkada. Dirsekleri düşürmemeye çalış. yedi sekiz dokuz on. Son iki bir.
on iki. Beyler cidden arka kollarınız yukarıda kick yaptığınız zaman, su bidonunu indirirken, kontrol indirmeye çalıştığınız zaman gerçekten iyi çalışıyor. Şimdi ikinci triceps egzersizimize geçiyoruz. İkinci triceps egzersizi bench dips, salonda yaptığımız sağlam bir sandalye aldık. Bunu çoğunuz yapıyor da olabilirsiniz. Burada şöyle bir püf nokta var. Eğer tam uzatarak yapamıyorsan, zor geliyorsa ayaklarını biraz kendine yaklaştırıp daha kolay bir pozisyon alabilirsin. Burada önemli olan vücudun çok fazla tutunduğun sandalye, bench uzak kalmaması, yakın duruyorsun. Kontrollü bir şekilde in ve yukarı it. Bir. Kontrollü in ve it. Vücudun çok fazla sandalyeden uzaklaşmıyor. Dört. Arka kollarını yukarıda sık. Beş. Kontrollü in. Altı. Kontrollü in. Yedi. Kontrollü in. Sekiz. Dokuz. On. On bir. Kontrollü in. On iki. Uh. Beyler, bu gösterdiğim hareketleri dediğim gibi istediklerinizi seçip kendinize bütün kas gruplarını seçecek şekilde program uygulayabilirsiniz. Son olarak core bölgesi, karın bölgeniz için bir seri göstereceğim. Karın egzersizinde hop, yine bunu ağırlık gibi kullanacağız su bidonunu. Russian twist. bir, iki, üç, karnı sık, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Huh. Nefesinizi kontrol ettiniz arkadaşlar. İkinci karın hareketim. Bu elimle tutuyorum. Bacaklarımı sallıyorum. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, yirmiden geriye dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Uh. Beyler, bütün kas gruplarını bitirdik. Buradaki bütün hareketleri dediğim gibi, başta söylediğim gibi istediklerinizi alıp kendinize full body egzersizler oluşturabilirsiniz. Evinizdeki imkanlara göre programı oluşturabilirsiniz. Full body antrenmanımızı bitirdik arkadaşlar.
Siz evde kendi imkanlarınızla yapabileceğiniz bütün egzersizleri göstermeye çalıştım. Antrenmanı yapıp sonrasında sonuçlarını yorum olarak yazabilirsiniz. Önerilerinizi, eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Hepsini okuyup cevaplamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bize destek olmaya devam edin. Biz de güzel içerikler üretmeye devam edelim. Kanal Alfa'dan sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, sporla kalın.